yirmi birinci yüzyıl Trump'ın ticaret savaşlarının gölgesinde şekilleniyor. Trump döneminde başlayan ticaret savaşları küresel dengeleri alt üst ederken uzmanlara göre asıl hedef Çin'in yükselişini durdurmak. Peki bu savaşın galibi olacak mı? Yoksa bedelini tüm dünya mı ödeyecek?
Ee, ama Amerika e, az önce söylediğim gibi işine gelmediği zaman ne Dünya Ticaret Örgütü'nü, ne uluslararası kuralları, ne Dünya Ticaret Örgütü'nün kurallarını e, hiçe saymakta hiç beis görmüyor.
Evet. Çin Cumhurbaşkanı'ndan telefon bekliyor. Orada yanılıyor tabii. Çin çünkü e, e, kurumsal işleyen bir devlet mekanizmasına sahip. Öyle e, Cumhurbaşkanı'na alo ben buradayım seni de çok seviyorum diye e, bir e, ilişki kurulmuyor Çin'de.
Günün sonunda karşılıklı bağımlılıkların bu kadar arttığı bir sistemde siz küresel sistemi bu kadar rahatsız edecek adımlar atmamalısınız.
Hani kurallarını A B D'nin koyduğu, kurumlarını A B D'nin kurduğu o düzen çatırdadı, bitti artık o işler.
Donald Trump başkanlık koltuğuna oturmadan önce Amerika'yı yeniden büyük yap sloganıyla yola çıkmış ve tarifeler savaşını başlatacağını açıklamıştı. Peki A B D'nin kurallara dayalı uluslararası düzene yaklaşımı dünya ve kendisi için gerçekte ne anlam ifade ediyor?
Kurallara dayalı sistem nedir? Ee, bunu Amerika çünkü çok sık kendi çıkarları için e, gündeme getiriyor. Çin'le rekabetinde de sıklıkla başvurduğu argüman buydu. Yani Çin kurallara dayalı düzeni e, tehdit ediyor. Şimdi bu ulus kurallara dayalı düzeni biz kırk beş sonrası, yani savaşın egemen güçlerinin ama temel olarak A B D'nin e, belirleyiciliğinde e, kurulan uluslararası sistem, uluslararası sistemin örgütleri ve onların kuralları olarak belirlersek ki temel olarak budur. Bunu Amerika'nın ne yazık ki kendi çıkarlarına göre, kendi önceliklerine göre ve başka ülkeleri e, hizaya getirmek amacıyla eğip büyüdük, büktüklerini ve yeri geldiğinde hiçe saydıklarını görebiliyoruz. Bunun örnekleri yakın tarihimizde de uzak tarihimizde de var. Malum A B D'nin bizim bölgemizde Irak'a müdahalesi nasıl gerekçelendirildi?
Hı hı.
Irak bir egemen devlet.
Evet.
Yani e, Liderini beğenirsiniz, beğenmezsiniz ama bu sistemin bir diğer özelliği de egemen ülkelerin eşitliği temeli e, üzerine oturmuş olmasıydı. Denildi ki kimyasal silah var. Hı. Hiçbir kanıt olmadığı halde ve Birleşmiş Milletler'den bir karar, bir yetki almadığı halde A B D ve e, İngiltere Irak'a müdahale etti ve ondan sonra Orta Doğu'nun e, günümüze kadar yaşadığı süreci biliyoruz. Hı. Şimdi günümüze geldiğimiz zaman bir Dünya Ticaret Örgütü var. Yani ticaret Hı. ilişkilerini e, örgütleyen. E, ama Amerika e, az önce söylediğim gibi işine gelmediği zaman ne Dünya Ticaret Örgütü'nü, ne uluslararası kuralları, ne Dünya Ticaret Örgütü'nün kurallarını e, hiçe saymakta hiç beis görmüyor.
Bu ticaret savaşlarından, bu iktisadi rekabetten, yani A B D'nin giderek daha korumacı olmasından, daha savunmacı olmasından, daha fazla gümrük duvarlarına bel bağlamasından bir sıcak savaş çıkar mı? Hayır. Oradan bir sıcak savaş çıkmaz. Çünkü her iki büyük güç de iktisadi ölçekte en büyük ve ikinci büyük ekonomi.
Ee, yani normal olan da bir şey kalmadı. Ee, bakın eskiden e, dünyadaki e, önemli devletleri yönetenler e, medyokritenin altında diye düşünüyorduk. Yani ortalamanın altına düştü bu iş diye düşünüyorduk. E, fakat e, şimdi geldi artık delidir ne yapsa yeridir diyeceğimiz insanlar e, <laughs> bir takım önemli yerlerde yönetime geldiler. E, bu tabii dünya için iyi bir şey değil. Amerikalılar için hiç iyi bir şey değil ama dünya için de maalesef iyi bir şey değil.
Donald Trump'ın başlattığı ticaret savaşlarının ardındaki asıl motivasyon neydi? Çin'e yönelik agresif tarifeler ve korumacı politikalar yalnızca ekonomik dengesizlikleri düzeltmek için miydi, yoksa A B D'nin küresel hegemonyasını koruma stratejisinin bir parçası mıydı?
Çin'i olabildiğince iktisadi olarak zayıflatmak, Çin'i olabildiğince yakın çevresinden başlamak üzere kuşatmak, çevrelemek ve Çin'i olabildiğince Çin'le ama ticari, iktisadi boyutta, ama siyasi boyutta, ama güvenlik boyutta işbirliğine yönelen, giderek Çin'le ittifaklaşan ülkelerden koparmak. Trump'ın temel derdi bu.
İçeride Trump bir güç savaşı veriyor. Kimlere karşı veriyor? Büyük ölçüde e, şimdiye kadar kendisini kabul ettiremediği e, ve Amerikan e, iç politikasına hakim olan bir e, küreselciler, globalistler e, grubu var. Onlara karşı bir mücadele verdiği doğru. Ama bu mücadeleyi Amerika'yı başka bir yere götürmek için, Amerikan dış politikasında başka bir çizgi benimsemek için değil, e, kendi tarzıyla bütün bunları yapmak için yapıyor.
Trump'tan bahsedince Bir nebze rasyonel, bir nebze de elini sürekli yüksekten açan bir aktör olduğunu unutmamak gerekiyor. Yani Trump'ın Rusya-Ukrayna savaşı konusunda da çok üst perdeden başlayıp daha sonra yavaş yavaş vites düşürdüğünü gördük. Aynı şey şu an bence gümrük savaşlarında da devam ediyor.
Siz de vurguladınız açış konuşmasında üslup. Hı hı. Yani bütün ülkeler sıraya girdi benimle pazarlık yapmak için. Evet. Bu e, ülkeler arası, ülkelerin denkliği, eşitliği, egemenliği e, ilişkilerine hiç uymayan, Hı. son derece üstten, son derece kaba ve küstah bir yaklaşım.
Trump'ın Amerika'yı yeniden büyük yapma söylemiyle başlattığı bu savaş gerçekte kimleri vurdu? A B D orta sınıfını mı, küresel tedarik zincirlerini mi, yoksa serbest ticaretin kendisini mi?
Amerikan ekonomisi e, zayıflamış durumda. Daha doğrusu ana sorun burada Amerika'nın hegemon bir güç olarak Çin karşısında giderek zayıflamakta oluşu. Yani e, Trump bunu gayet iyi görüyor. Dolayısıyla bu e, geriliği işte tarifelerle, e, ticar-, tarife savaşlarıyla, teknolojik kısıtlamalarla ya da işte diyelim ki işte bu, dün ya da önceki gün ya da bugün açıklandı gündemde olan Çin şeylerinin dışında, gemilerinin dışında Çin yapımı gemilerin hangi bayrakla gelirse gelsin Amerika'ya yük taşıyan gemilere ilave ücret ödenmesi.
Hepimizin çok iyi bildiği ve gözlemlediği üzere bu ticaret savaşları dönüp A B D ekonomisine vurmaya başladı. Yani A B D'nin bu yüksek gümrük tarifelerine Çin de aynı kararlılıkla mütekabiliyet yani karşılıklılık esası gereği yanıt verince bu sektör sektör incelendiğinde görüyoruz ki hem A B D'nin bizzat kendisini hem de A B D'nin Avrupalı müttefiklerini de vurmaya başladı. Yani Çin'de üretilen ama tamamı ama üretiminin önemli bir bölümü. Ama son kertede üretim bandı içinde Çin'in çok ciddi ölçekte pay sahibi olduğu, ister yüksek teknoloji ihtiva eden ürünleri ele alalım, Hı hı. ister tekstil ürünlerini ele alalım. Bütün bunlar A B D orta sınıfı için çok önemli olduklarından, çünkü o orta sınıfın cebindeki para bu malları ucuza aldığı müddetçe anlamlı. Bu malları çok pahalıya alırsa A B D orta sınıfı yoksullaşacak. Hı hı. O yüzden A B D orta sınıfı başta olmak üzere bu Artık gelip Amerika'nın kendisini vurmaya başladı. Amerikan borsasındaki bu yüksek dalgalanmalar da zaten bunun kanıtlarından bir tanesi.
Günün sonunda karşılıklı bağımlılıkların bu kadar arttığı bir sistemde siz küresel sistemi bu kadar rahatsız edecek adımlar atmamalısınız. Çünkü bunun dönüşü sadece işte e, o gümrüklerin uygulanacağı ülkeler için değil, aynı zamanda Amerika için de olacak. Ama Trump'ın seçim vaatleri arasında özellikle e, Çin'e karşı yüzde iki yüze varan gümrük uygulayacağım sözü olmasını da unutmamamız gerekiyor. Yani bir yandan da seçim vaatlerini gerçekleştiriyor. Ama bunu gerçekleştirirken günün sonunda en fazla etkilenen belki de Amerikan halkı oluyor. Çünkü büyük bir enflasyonla karşı karşıya olabilirler. Yine Amerikalı şirketler bundan etkileniyorlar. Şimdi büyük markaları düşünelim. Bir ayakkabıyı beş on dolara belki Çin'de ürettiklerine mal ediyorlar. Bu Avrupa'da ya da dünyanın geri kalanında pazarlarda yüz elli iki yüz dolarlara satılabiliyor. Şimdi siz gümrük vergileriyle bunun üretimini etkilerken bir yandan işte bütün Amerikalı şirketler Amerika'ya gelsin diyor. Ama Amerika'ya gelmek maliyetleri çok daha arttıracak.
Donald Trump'ın başlattığı tarife savaşları, A B D ekonomisi ve küresel ticaret dengesi açısından ne kadar daha sürdürülebilir? Çin gibi ekonomik, teknolojik ve jeopolitik anlamda giderek güçlenen bir küresel aktörle mücadelede Trump'ın politikaları etkili olabilir mi?
Ee, yeniden bir işbirliği arayışları var. Yani o Atlantik bloku dediğimiz, hı hı. ittifakı dediğimiz şey şu anda e, bozulmuş görünüyor. Ama bu nereye kadar sürer ben çok emin değilim. Hı hı. Yani e, Trump'ın eninde sonunda e, yaşamın gerçekleriyle karşılaşacağını, çünkü yalnızca Amerika üretmiyor. Herkes üretiyor. İkincisi e, e, yalnızca Trump'ın elinde belli kozlar yok.
Trump'ın özellikle Ukrayna'da belli madenler ve elementlere odaklandığını hepimiz gördük. Buradaki temel konu kritik madenler ve nadir toprak elementleri konusunda bunların her birinin işte nadir toprak elementleri bağlamında özellikle çok az bulunması değil, işlemesinin ve çıkarılmasının zor olması. Ve Çin bunu başaran bir aktör bugün sistemde. Yani küresel sistemin yüzde sekseni neredeyse elinde bulunduruyor. Bu açıdan önemli.
Evet. Çin Cumhurbaşkanı'ndan telefon bekliyor. Orada yanılıyor tabii. Çin çünkü e, e, kurumsal işleyen bir devlet mekanizmasına sahip. Öyle e, Cumhurbaşkanı'na alo ben buradayım seni de çok seviyorum diye e, bir e, ilişki kurulmuyor Çin'de. <laughs> Onun farkında değil. E, işte herkese uyguladığını Çin'e de uygulayabileceğini zannediyor. Orada yanılıyor. Ee, sanırım eninde sonunda e, onun da aklı erer bir takım şeylere.
Hani kurallarını A B D'nin koyduğu, kurumlarını A B D'nin kurduğu o düzen çatırdadı, bitti artık o işler.